Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bu sabah da hayvanlarımıza mısır götürdüm tarladan.
İşte Fatih.
Tabi tavuklar rahat vermiyor.
Fatih.
Onlara şey yapayım. Gel gel.
Mısırları dışarı atıp onlara.
Gelin gelin gelin. Gelin. Gelin bakalım. Salih de koyunları güttü geldi. Şimdi dışarıda fazla ot yok. Hayvanlar boşuna geziyorlar.
Kurudu her yer ya.
Bak bağırıyorlar, bak bak bak. Kızım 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 kızım.
Tavukla ne kadar versen gitmiyor ayağın altında.
Yo ya, çok seviyorlar mısırı. Bir de taze mısır. Gel gel gel. Kızım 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 kızım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Atıp onunla kendi didiklerle o yağa doğru. Eğlensin de atıp oraya.
Hadi. Hadi.
Yanına gelmez de atıp o tarafa.
Rahat vermiyorlar ya.
Böl böl at onunla kendileri yer.
Hah. İbile yedirtmiyor tavuklara.
Biçmeli de bunu gelmeli.
Ee?
Kazerleri diyor.
Alın bakalım. Ne edecek? Bunda da yumurta yumurtluyorlar. Yapacak bir şey yok.
Benim dişlerim çok.
Hepsine bakacağım. Arkadaşlar buna bizim bahçenin mısırları.
Süt pişireceğim.
Artık bostanı bozacağız. Dışarıda da ot yok. Hayvanlarımıza vereceğiz bunları böyle.
Avuz yapacağız. Süt pişireceğim.
Yani.
Çok işim var. Kaç tane çeşit civciv bir daha çıktı şimdi.
Ne yani?
Şuradalar.
Ha. Bizim maşallah tavuklar kendi kendine civciv çıkartıyorlar. Yatıyorlar samanlığına.
Bu yıl ben bilmiyorum. Bu da Allah'ın bir hikmeti.
Hemen kaç tane çıktı? Bir gün civcilerin de videosunu çekeceğim arkadaşlar size. Bir sürü civcimiz var.
Bir tek yumurtası ziyan olmuş. Hepsi çıkmış.
Allah Allah.
Üstünde yattı.
Sanki yatmış gibi değil mi hani?
O ne yeminin suyunu koymadım.
Özen sen de yatırsan o ota çıkmaz.
Yerinden hiç çandının arasında.
İbi yattık da üç şey çıktıydı.
Ha. Mısırları atıver savurt onunla didişleri.
Dur.
Küçük da hayvanların hani boğazında mısır.
Yo yo. Onlara ben alıştım gayrı. Geçen de kıyıverdim. Kızım.
Fasulyeler de gidiyor Fatih.
Ah. Arkadaşlar aynı rahmetli babam bağırdığı gibi bize düvelere bağırıyoruz. Buna da ses veriyorlar. Kızım kızım diye bağırınca. Alışıyorlar ya. Gelin. Alın siz de yiyin.
Balta da jilet gibi.
Salih'in küçük baltı efem mi? 30 kağıt aldıydı bunu pazardan.
Hı hı.
Jilet baksa.
Bu yıl gayrı çok ekeriz de silaj ederiz ya.
Tabii canım. Arkadaşlar bu sene hazırlıksız yakalandık.
Kıra ek.
Hayvan aldık da. Gayrı seneye nasip olursa silaj ekeriz.
Seni hep alacağız.
Ha. Bir sene ektik. Çuvalları hep fareyle yedi. Tavukla geleyim yine.
Yo yo.
Dağıldılar.
Misiller atıp onu da yiyelim öyle.
Atıyorum zaten. Ha. Arkadaşlar dışarıda fazla ot yok. Hayvanla da boşuna geziyorlar.
Her taraf kurudu.
Ha.
Bir yağmur duasına çıkmayala baksa.
Yani bilmiyorum hani.
Şimdi lazım.
Neyse.
Tarlayı sürmeyince seneye ne yiyeceğiz?
Allah'ım inşallah yakın zamanda bir yağmur geldi.
Ne ekeceğiz?
Yani boşu boşuna geziyor hayvanlar. Saldım.
Yok ki bir şey. Doğru dürüst.
Yok. Bunlara bol bol yonca çekeceksin. Bağırıyorlar bak.
Çok yer var da ekip sulayacağım, bakacağım.
Tabii.
Belki de aşağısını süreriz o koca tarla.
Arkadaşlar bunlar ne?
Hani çayın kenarındaki.
Bakalım kışa işte.
Kaç hayvan besler oraya.
Arkadaşlar biraz kafam rahatladı. Sarımsakları anamla yolladık. Tek tek hepsini. Bayağı bir stresli bir şey.
Yorgunluk.
Edirne'den Kars'a her yere gitti yani. Türkiye'nin dört bir iline yani dört bir yanına gitti. Bursa'ya, Ankara'ya, İstanbul'a, Edirne'ye, ondan sonra Hatay'a, Samsun'a, nereye bir sürü daha İstanbul. Hepinizden Allah razı olsun. Elimizin erdiği kadar göndermeye çalıştık.
İnşallah ulaşmıştır.
Ulaşır o, sıkıntı yok. Orhan abi geldi buraya kadar. Bize yardım etti.
Yine hazırlan yine diye taşıyorum ben diye.
Sağ olsun. Kolay değil ya. Onu tek tek adres.
Sarımsakla bir de hani kurudu Fatih, çok kurudular.
Tabii canım.
Top bağlaması da
Zamanı geçti yani. Biz bu sene geç kaldık. Yine mi geldiniz siz? Öt başına.
Gel. O da civciv değil mi ana da?
Hmm.
Tergi oldu.
Çiftçi çok bu sene. İşte hepsine bir kişi yetişemiyor.
Tabii.
Bu çıkan da kırmızı.
Allah Allah.
Hı.
Ben onları daha görmedim. Öte yangile de dün gece kovanın içinde duruyorlar. Anaları yumurtaya başlamış.
<laughs> Anaları bıraktı onları. Şu fasulyeleri alıyor Fatih.
Ne yani?
Fasulyeleri al.
Fasulyeleri mi?
Kurumuşlar ya onları.
Ha.
Bir yanına atıp onları. Bugün işte gideceğim toplamaya da.
Pasta. Fasulyeler de gelmiş benden beraber.
Gazeli biçiyor ya ondan.
Ne diyeyim?
Tırpandan hepsini biçmeli. Gölgede ayıtlamalı onları da.
Yonca büyümüş yine maşallah. Kemire çekeceksin ya. Yonca çekeceğin yere kemire çekeceksin. Hemen hemen yetişiyor.
Salih yok görünürlerde. Koyunları güttü geldi yok.
Pazara mı gitti giyiyorsun?
Çayı içti belki de pazara gitmişti. Yonca balyesine eyvan ben bir kere dolaşacağım dediydi.
Bakıver bakıver.
Vallahi alı da gele kal arabayla buraya kadar.
Götürsün veririz parasını neydi?
Yulaf falan varsa alırım diyordu. Ama gider ki görmedi.
Sağ ol baba. Ne ettin götürdün mü yoncayı?
Yok, şimdi çıkacak şey ya.
Ne diyeceksin ya? Hayvan olunacak. Yoncan da olacak, balyen de olacak.
Tabii.
Her şey olacak.
Olacak yok.
Yani.
Senede 200 balya olması lazım. Yulaf balyası, çiğ balyası 200.
Tabii canım.
Alacağız gari ne edecek?
Hayvan besleyince yulafın yoncan bol olacak arkadaşlar. Hem baba da.
Şu misirleri atıver tavukları yesin. İbile yesin onları.
Gel. Alın bakalım. Tavuklara mısır olacak. Köpeklere yarım olacak. Ondan sonra hayvanlara yonca balyası olacak.
Kendine güvenmesen girme bu işe.
Bizim evde kaç nüfus yaşıyor tam? Nerede kızım sarı köpek?
O yok boşanmış herhalde.
Anladım.
Koyuna sabahleyin gideceğim diye depiniyordu.
Üç tane köpek.
Yapacak bir şey yok.
Yedi tane kedi var.
Kediyle büyüdük ayrık. Onunla da süt içiyelim.
Süt.
Değil mi ne?
İneği Allah onlara verdi.
Neyle süt içiyelim ya?
Doldur veriyorsun tas. Damdan gelince öyle içiyorlar.
Bayram ediyelim.
İki evde bir yanda mama yiyele, bir yerde süt içiyele. Şanslı onlar.
Çok şans. Mısır da yesinler. Terledim ya.
Güneş, hava sıcak.
Çok.
Eylül ayı da çok sıcak geçecek. Baksana.
Abi. Salih'in koldura basar, kışın gayrı keseriz.
Tüylerini düzmüş. Günde kaç sefer su içiyorlar hayvanlar.
Çok sıcak hani.
Çok. Allah'ım o ne sıcağına dayanılıyor ne soğuğuna.
Yani. Anam çiftçile geldi.
Bu iki şey kendi hallerinde geziyorlar.
Bu nasıl iş ya? Ben anlamıyorum arkadaş. Analar manalar bunlar hiç bakmıyor ya.
Onlar kendileri geziyorlar. Kendi bak.
Geçen şu çil civciv kaybolmuştu. Salih alayıp duruyordu.
Şuraya bahçeye atıverin de orada dursunlar. Bak bizim beyaz horozumuz yok. Horozun kuyruğunun ucu beyaz. Düşündüm, düşündüm, düşündüm.
Hayret ya.
Allah dedim.
Yani.
Kuyruğundaki ucundan kaç tane beyaz civciv. Kırmızı bak. Kendi kırmızı kırmızı civciv.
Bir de arkadaşlar
Siyah civcivle analarına çekiyor.
Salih bir kere horoz aldı pazardan bize. Horoz gelince birbirlerinden bir dövüş. Öte yanki horozu gayrı şey yaptık. Onu kestik. Başka türlü başa çıkamıyoruz. Başka horoz almıyoruz. Dövüş ediyorlar çünkü.
Bu çok şey.
Bu felaket ya.
Kral gibi maşallah.
Valla. Evet arkadaşlar.
Siyah tavukla bu tavukla çok cinsiymiş.
Maşallah.
Köy tavuğu gibi hem gülük oldular hem yumurtluyorlar.
Ama satan adam dedi bize. Ben Salih'i seviyorum dedi. Ona dedi Efe tavuk vereceğim dedi bak.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Bak.
Arkadaşlar hayvanlarımız olsun, tavuklarımız olsun alırken Allah razı olsun satanlardan da.
Şu bak. İki sefer şimdi bak şu tavuk bayağı. Şu iki sefer gülük oldu. İki kere civciv çıkardı bak şu. Yine yumurtaya geldi. Yine bıraktı o civcivle tek başına geziyorlar.
İki boy büyüttü maşallah.
Yani maşallah.
Kimse inanmaz buna.
Evet.
Şu gördüğün. Bak tüyü de düzdü.
Tabi bakımdan yani. Bakım da önemli.
Yumurtluya, yumurtaya geldi.
Hayvanın boğazına bakarsan sana verir. İneğe bakarsan süt verir. Bakmazsan ne eder? Hiçbir şey veremez.
Biz tavuğu da bakarız, köpeğe de,
Tabii canım.
civcilere de.
Diyeceğim. Böyle işte arkadaşlar.
Onlarla yaşıyoruz biz, ne edelim.
Şimdi bağırıyor içeriden. Bunları ben düvelerimize, ineğimize vereyim arkadaşlar buraya.
He.
Bunlara bir öğün yeter.
Danayı bir kere güneşe çıkartacağım.
Danayı mı?
Hmm.
Alayım da geleyim mi?
Hı?
Alayım da geleyim mi? Polat'ı bir kere götüreyim de.
Kapıyı az bir aç öyle gel o. Hı.
Gel. Gel Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Maşallah arkadaşlar.
Boncuğunu takıvermedin ağası sen bunu.
Polat burada bak. Bunun adı Polat. Gittin sen. He? Emeceksin mi oğlum ananı? Arkadaşlar aldığımızda
Bırak bırak geçsin bırak. Biraz geçsin.
3 gün sonra bızladı.
Ya bir gün anasını gütmeye gittik.
Bir gün gittik.
İkinci gün gidemedi.
İkinci gün bızladı bunu. Bunun adı Polat.
Kirpikleri de kırmızı.
Sen bunun adı Polat, bunun adı.
Ya.
Yavrum.
Gel be oğlum gel be.
Güneşlenmesi lazımmış ana.
Hmm.
Gezmesi lazım güneşte. Buna vitamin iğnesini vurmalı. Nereye bakıyorsun nereye? Anangil içeride. Neye bakıyorsun değil bana? Anangil içeride oğlanım.
Bak kuş geliyor onu temizleyiveri.
Kim?
Kuş bak gördün onu.
Baksana cızık cızık kuş.
Gel gel. Gel bak gel.
Gel kuş meh meh meh.
Onu yalar. Gel.
Allah Allah.
Hmm.
Gel.
Gel. Kuş.
Gel ana ana ana.
Çiten de temizliyor onu geriye de.
Allah Allah.
Hmm. Geliver bak kuş geliver. Gel.
Baksana gel. Gel Polat gel.
Duydu da onu baksana.
Gel. Gel Polat gel. Gel. Gel gel buraya gel. Gel oğlum gel. Gitme bir yere düşersin.
Makas kulak.
Makas kulak. Heh, heh. Oğlum. İşte böyle arkadaşlar.
Kuş.
Bununla da bize bir moral oldu anne oğlum.
İşte. Bunlarla bir gönül eğlendiriyoruz.
Ne edelim?
<sighs> Ayakta duramıyoruz da.
Yapacak bir şey yok. Heh. Ne edelim?
Düşe kalka düşe kalka işte.
Gel.
Gel. Takipçilerimiz de soruyorlardı Fatih, buzağınızı merak ediyoruz diye. İşte burada arkadaşlar.
Bir toz.
Allah razı olsun hepinizden. Yani takipçilerimiz de çok seviniyor biz böyle düve inek aldıkça sağ olsunlar. Yani kendi bir ailemiz gibi. Dün bir takipçimiz aradı beni Edirne'den. Dedi ki oğlum ben 75 yaşındayım dedi.
Ne diyorsunuz la?
İyi abi. <laughs>
Gel çocuğumuzu çekiyoruz.
Ha, gel.
Şey,
Dedi ki oğlum ben dedi sarımsak yolladım. Ölürsem torunlarıma tembih ettim dedi. Parasını yollayın dedi. Abla dedim ne demek, helali hoş olsun. Hiç önemli değil dedim. Yani var ya ne desem boş ya. O ablanın var ya öyle konuşması beni çok duygulandırdı.
o açık şeyle konuşulur mu Fatih?
Gerçekten de çok duygulandırdı.
O kadar şeyden helal olsun.
Çok duygulandırdı beni. Gel.
Şey, vitamin iğnesi vuracaksın da.
Nasıl?
Neye ya?
Dana iyi mi abi?
Ey maşallah maşallah.
Bir kere ishal olduydu, geçti, toz verdim. Toz götür.
Gel.
İyi buzağı işte, neyin duruyorsun ya bu?
Gel.
Buzağı iyi olması sakıncalıdır bana bakın.
Gel.
Ben vurdum.
Herkes duramaz.
Gel.
Ben serum hani iğnesini vurdum.
Bak <laughs> bak bak neyle oynuyor bak. Neyle oynuyor bak sen.
Dışarıda dursun buzağı, dışarıda.
Gel. Buna bir yer yaparız ya.
Bir kere ötürü de ona şey aldım. Toz aldım.
Dışarıda dursun Fatih.
Gel. <laughs> Oynuyor bak sen. Gel.
20 seneden sonra.
Abi.
Dur.
Dur. Ana ben kamerayı alayım.
Dur la Fatih al.
Bir dakika dur. Arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar artık içeri koyacağız anasının yanına. Polat'ı yaramazlık yapıyor dışarıda. Kuş gözetliyor mu oğlum sen?
Onu yalar bile.
Hayret bir şey ya.
Gel bak gel.
Kuş.
O kuzuların yumruklarını temizlerdi biliyor musun?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Gel. Hadi herkese selam olsun. Hadi gidelim.